Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz SBS'den önce neler yapılır? Aslında konu değil de size bunu öneri olarak bu videoyu çekeceğim. Öncelikle iki kuralımız var. Birinci kuralımız sadece erkekleri ilgilendiriyor. Sakın ola ki SBS'ye gusül abdestsiz girmeyin arkadaşlar. Bakın sakın diyorum. Kesinlikle girmeyin. Sonra sınavdan alırsın 200. Annene dersin anne ben çalıştım. Sonra baban sana uçan tekmeyi oradan bir geçirir, çalışan adam böyle mi alır diye. Öyle kalırsın dersin ben şey girdim hani tövbe tövbe. Her neyse. İkinci kuralda kızlar da geçerli bunun için. Şu an burada diyeceklerimi uygulayın. Bakın ben de gireceğim, ben de yapacağım bunları. Öncelikle bir bardak zemzem suyu. Bakın zemzem suyu sakın ola ki çeşme suyu olmasın, çarpılırsınız arkadaşlar. Bakın bu işin şakası yok. Biz burada önemli bir şey yapıyoruz. Bu işin şakası yok. Sakın çeşme suyu olmasın. Ve marka vermeyelim. Bir avuçta pirinç, okunmuş pirinç. Ama bunlar daha okunmadı. Biz okuyacağız. Şu an. Arkadaşlar şuna da uyarayım şu konuda da. Sakın pirinç taşlı olmasın. Yani taşını ayıklatın annenize. Hani bunları yaparken velilerinizden yardım alabilirsiniz. Ayıklatın taşını annenize, yoksa günah, bakın çarpılırsınız. SBS böyle girersiniz maazallah. Ben böyle şeyler olsun istemem. Bunu biz okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayrul mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin diyoruz ve diyor üflüyoruz. Ve suyun, zemzem suyumuzun içine bunları boşaltıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde olacak. Ve zemzem suyunun içinde bir saat bu pirinci bekletiyoruz. Ve beklemeye bırakalım.
Evet arkadaşlar, bir saat oldu sanırım. Şu şekilde. Bu suyu ne yapıyoruz? Hayır, içmiyoruz. Öyle bir şey yapmayacağız. Sakın içmeyin. Çarpılırsınız. Şöylece kafamıza döküyoruz. Ki hani imana gelelim. Elimiz yüzümüz aydınlansın. Bu arada erkekler bunu yaparken gusül abdestini de aradan çıkarmış oluyorsunuz. Bakın. Bakın size bir kıyak daha geçtim. Lütfen, lütfen. Şöyle avucunuza döküp de yıkayabilirsiniz yüzünüzü. Ve bunları yaptıktan sonra sınavda nasıl olacaksınız? Hemen onu görelim. Efendim. 10 saat pirinçli suda yıkandım ya. İnşallah güzel geçer. Tövbe estağfurullah hocam, zemzemle yıkanıp geldik. İnsan gibi verin şu kitabı ya. Bu da. Ay şunun 4 şıkkını da işaretledim, her neyse. Ah. Tabii arkadaşlar böyle geçen bir sınavdan sonra 200 veya 150 alacağınız için babanızdan uçan tekme yiyeceksiniz muhtemelen ve bu hale geleceksiniz. Her neyse arkadaşlar, siz yine de bir çalışmayı deneyin. Hani böyle şeyler, bunu belki de içseydik daha iyi olurdu ya. Bir dahaki sınava da neyse içip de gireriz arkadaşlar, üniversite sınavına. Yıkanmadan gireriz. Her neyse, teşekkür ediyorum. Bu arada Facebook'ta fake'im açılmış galiba birkaç tane. Alt tarafta açıklama bölümünde gerçek hesabım var. Teşekkür ediyorum. İyi günler.